10 yıl sonra işsiz kalmayacağım bir iş söyle, o eğitime katılacağım deseniz, dijital pazarlama eğitimleri tam size göre derdim. Dijitalleşme beraberinde dijital pazarlamayı da getiriyor. Dijital pazarlamanın etkinliğinin artmasıysa yeni bir gelir kapısını doğurdu. İşte bu yeni sektörde yer almak isteyen kişiler dijital pazarlama eğitimleri için daha fazla zaman ayırıyor. Günümüzde dijital pazarlama eğitimleri ile ilgili çok sayıda imkan var. Kitaplar, podcastler ve videolar hızlıca yayılıyor. ENSTİTÜ ise bu gündemde öğrencileri yalnız bırakmayıp dijital pazarlama eğitimlerini ücretsiz olarak sunmaktadır. Peki hangi eğitimler var? Eğer dijital pazarlamayı dijital ve pazarlama olarak ikiye ayırırsak bu saydığımız eğitimleri de bu iki kelimeye yerleştirebiliriz. Dijital tarafında teknoloji kullanılarak yapılan eğitimler yer almaktadır. Bu eğitimler genellikle sıfırdan başlayanlar için tasarlanmıştır. Bu sebeple eğitime katılabilmeleri için herhangi bir konuda bilgi sahibi olmaları beklenmiyor. Bu eğitimlerde öğrenciler dijital pazarlamanın temellerini öğrenecekler. Daha sonraysa bu mesleği yapabilecek düzeyde bilgi sahibi olup eğitimi tamamlayacaklar. Herhangi bir şirkette kariyer imkanı bulabilmeleri de mümkün. Bu kategoride yer alan tüm eğitimler günümüz dijital pazarlama dünyası ile ilgili en kapsamlı eğitimlerdir. Tüm alt dallarını ve bir dijital marketing uzmanının bilmesi gereken her şey öğretilir. Eğitmenlerin sektörden olması da deneyimlerini aktardığı anlamına gelmekte. Bilinen büyük işletmelerin dijital pazarlama yöneticileri bu derslere katılmakta ve öğrencilere deneyimlerini aktarmaktadır. Bu sebeple öğrencilerin kariyer imkanı açıktır.